Merhabalar, iyi akşamlar, nasılsınız? Gününüz nasıl geçti? Güzel geçmiştir umarım. Evet, aklınızdaki kişi bu akşam ne durumda? Hem genel anlamda soracağız hem de sizinle ilgili tabii ki. Hazırsanız anlık enerji okuması ile başlayalım. Evet, şaman kehanet destemi aldım ben. Zamansız zamanın niyetimi aldım. Evet, bu videoya girdiğiniz zaman, tıklayıp girdiğiniz zaman tam şu anda aklınızdaki kişi, önce kendi tabii ki güncelini soruyorum. Kendi enerjisi, anlık enerjide. Göremiyorsunuzdur, bilmiyorsunuzdur, hakkında bilgi sahibi değilsinizdir. Ne durumda? Of. Sevilen aşk enerjisinde. Yılan. Mistik şaman, şaman, <laughs> ay şaman, şaban der gibi tüm. Ay çok pardon. Konsey. İki tane geldi. Jaguar ve karga. Şimdi çok fazla bilgelik kartları var. Tabii ki bilgeliğin üstüne avcı kartında verdi yine. Ay ben kartları nasıl dizmişim öyle. Evet. Çok dediğim gibi bilgece düşünüyor. Olgunca tavırlar içine giriyor. Bu kişi birilerinden hayatıyla ilgili fikir alıyor. Ya da ailesiyle ilgili önemli bir kararın eşiğinde bu kişi arkadaşlar. Kendi düzeni, kendi ailesi var ise ama daha çok istişare, çok fazla istişare yaptığını düşünüyorum. Neyle ilgili istişare? Şifa. Buradaki yılan şifadır. Şey, düşman değildir arkadaşlar. Hep söylüyorum. Destesine göre, yerine göre enerjisi değişiktir. Bazen soruyorsun. Şifa ile ilgili, şifalanmakla ilgili. Olgun tavır, ermiş kartı gibi alabilirsiniz. İçine dönüp düşündüğünde birilerinden sadece kendi de düşünmemiş, fikirler almış. Ya da dediğim gibi aileyle ilgili e, geniş ailesi var ise veya kendi ailesi var ise o konular şu an gündeminde. Burada karga da aslında bilgeliktir bir nevi. Bilgeliktir, zekadır. Zeka çalıştırma, strateji kullanma durumundan bahsedebiliriz. Fakat avcı formatında. Her ne olursa olsun, sakin enerjilerde de olsa, artık ben değiştim, olgunlaştım, olgunlaştım dese de bu kişi fıtrat hani bazen değişmiyor. Yaş, yaş ilerledikçe biraz insanlar veya deneyimleri, deneyimleri, yaşadıkları değiştirir, olgunlaştırır ama bu kişinin fıtratında sanki bir avcı olma potansiyeli var ve sevilen kartıyla açtı. E, aşk konuları da sevilmek isteyen veya sevildiğini hisseden birisi var. Ve bu durum bakın aslında kırmızı renkte bir aşk isteyen ya da bakın kalbi ellerinde tutuyor.
Yani konu aşkla ilgili bir şifadan da bahsedebiliriz arkadaşlar. Kim şifalandırmıştır? Mesela çevresiyle aşk acısı çeken birisinden bahsediyorsak artık olgunlaşmış, bu konuyla ilgili şifalanmış. Neden? Birileriyle istişare yapmış, konuşmuş, paylaştıkça dertler azalır ya, acımız azalır. Dolaylı yollardan belki paylaşmış. Bundan bahsediyor. Sanki bir aşk acısından şifalanmış ama gözü hala başka hedeflerde. Evet. Sizinle ilgili çok merak ettim. Enteresan geldi enerjisi. Yolculuk. Rüzgar. Kart. Evet. Ay ben bu kartları bir yerden hatırlıyorum. Evet. Hedefi sizsiniz. Avcı. Yani avcı dedim ve avcı kartı. Ay karıştırayım. O yüzden bazen diyorum hani sabahla akşam enerjisi bağlantılı fakat ayrı iki kişi için de alabilirsiniz. Dünya. Evet. Arkadaşlar burada içine döndüğü zaman içsel yolculuktan bahsedebiliriz. Onu en çok seven kişinin siz olduğu kanısına varmış olma ihtimali kuvvetli. Veya onu o kadar güzel sevmişsiniz ki bunu düşünüyor bu kişi. Fakat bir rüzgar esmiş, aranızdaki bağ kopmuş veya uzaklaşmış olabilirsiniz. Şu an hedefi sizsiniz arkadaşlar. Sizinle bir dünya kurmak. Sizi tekrar belki ayrıldıysanız tekrar kazanmak. Yeni başlayanlar var ise sizinle yeni bir dünya kurmak. Geçmişinden, geçmiş acılardan şifalanmış, onunla sizin onu çok seveceğinizi düşünen yeni başlayanlar için veya şu an sevgiye ihtiyacı olan birisi var. Ve o sevgiyi sizin karşılayacağınızı biliyor. İlişki tipiniz ne olursa olsun. Burada artık şifalanmak isteyen ya da zaten şifalanmış, sizin sevginizle şifalanacak olan birisinden de bahsedebiliriz. Şu an hedefi sizsiniz. Eylemsel bir enerji geldi. Fakat bu kişinin fıtratını da unutmayın. Avcı potansiyelinde birisinden de bahsedebiliriz. Çocuk. Çocuksu bir ruh hali de var. İç dünyasında bir çocuk barındırıyor. Yaşı kaç olursa olsun işte içinde bir çocuk var. İşte elli yaşında da olsa, otuz yaşında da olsa masumiyet de aldım biraz ama ben. Yani avcı formatındaki birisi masum olabilir mi? Masumiyet de aldım sanki. Evet. Birden çok kişilik de barındıran insanlar var değil mi? Çok değişken ruh haline sahip. Şu an ne durumda? Önce kendi arkadaşlar burası bu akşam ne durumda bu sorduğumuz. Bu ise anlık herhangi bir saat diliminde denk gelebilirsiniz diye. Veya zamanda belki video yayınlanacak. Bir ay sonra izleyeceksiniz. İmparatoriçe.
Kupa şövalyesi. Kılıç üçlüsü. Tılsım şövalyesi. Oo, evet ya, çok hareketli enerjiler var. Tılsım altılısı. Kılıç kraliçesi. Bilinçaltında bir kılıç kraliçesi var. Hayatında da belki bir imparatoriçe var. Veya imparator ve kılıç kralı erkek izleyicilerim. O şekilde alabilirsiniz. Bakın iki tane şövalye var. Şöyle tutayım. Aha, kupa şövalyesi ikinci kez geldi. Ay bu kişi aşka gelmiş arkadaşlar. Aşka gelmiş. Duygu isteyen, romantizm isteyen, romantik adım atmak isteyen, sevilmek isteyen birisi var. Çok enteresan. Ve burada bir imparatoriçe var. Ama merkezde de kılıç üçlüsü var. Ne olacak o? Onu bilemiyoruz. Evet. İmparatorumuz da geldi. Evet. Dünya kartını tekrar verdi. Of of of. Yani bu kişi çok aşka gelmiş arkadaşlar. Böyle aşka gelmiş derken boşuna demiyorum bakın. Şövalyelere bakın. Aşıklar kartına bakın. Yani imparatoriçe, aşk. Şimdi ne durumda? Bu kişi kendi özelinde de aşk enerjisinde. İmparatoriçem dediği birisi var. Ama ben daha çok şöyle veya iki kadın ya da iki erkek eril izleyicim kalmış birisinden bahsedebilirim. O enerjiyi çok verdi. Kimi seçsem, nereye gitsem. Bazen iki kadın derken hep söylüyorum ya, romantik partner değil de anne ve sizin aranızda da kalmış olabilir. Böyle bir enerji var ama enerjisi aşk enerjisi. Aşka gelmiş. Yani iki ayrı yerde kupa şövalyesi, aşıklar. Şu an ne durumda? Aşk isteyen, aşka gelmiş birisi var. İmparatorunu ya da imparatoriçesini arıyor. Çünkü imparator da var burada. Evet bakın kupa şövalyesi hızlı eylemlere geçmek istiyor. Ancak korkuları da var. Bilinçaltı korkuları da var. Ha burçları sorarsanız baskın burçlar çok var. Koç var arkadaşlar burada. İkizler var. Balık var.
Ve Başak var. Bilinçaltı korkuları var. Bakın. Çok enteresan geldi. Ama güneş, o aydınlık, süper bir, sanki bu doping yapılmış bu kişiye. Bir enerji enjekte edilmiş. Yerinde duramayan bir enerjide. Güneş enerjisinde verdi yine. Aslan enerjisi de burada. Aşka gelmiş. Her şey karanlıklar, ay, güneş var ama aydınlanacak diyor. Üstün, yani bu bilinçaltı korkularını da aşacak. Her şeyden e, sıyrılıp aşk isteyen, ne olursa olsun aşk isteyen birisi var. Ne durumda dedim. Şimdi arkadaşlar merkeze ama her ne kadar şey olursa olsun, bu kişi heyecanlı, enerji dolu olursa olsun bir kılıç üçlüsü var burada. Kimi seçecek? Bir seçim var. Olanlar alsın. Aşk acısı şunu diyor olabilir bakın. Ben zaten aşk acısı çektim. Acaba yine aynı durumu yaşar mıyım? Yanlış bir seçim yapar mıyım? Ya da başka kişi yoktur, siz varsınızdır. Aşk acıtır formatı olma ihtimali de kuvvetli. Zaten acı çektim. Aşık olursam aşk durumu acı verir formatı da var. Ama daha çok aldığım diğer kişi ve sizin, e, sizinle ilgili değil burası ama iki kişi arası sizsinizdir muhtemelen birisi kalmış. Kimi seçeceğim formatı var burada. Evet arkadaşlar. İmparator. Hayır diyor kendi, sen bir imparatorsun. Kontrol sende diyor. Kontrolü ele alacağım ve o aşkla ilgili adımı atacağım diyor. Net olarak eylemler var. Net olarak kendine güven var. Aşırı bir güven var ve somut adımdan bahseder arkadaşlar. Erkek izleyicilerim için karşı taraf somut bir adım bekliyordur. Ama burada bir adımlaşma, kontrolü ele alma durumundan bahsedebiliriz. Burayı çok detaylandırmıyorum ama arkadaşlar enerji o kadar şey geliyor ki bakın. Alma ve biraz maddi konularda da özgüvene gelmiş olabilir. Maddi sıkıntısı var ise onu tamamlamış ya da tamamlamakla ilgili bir haber almış. Özgüveni yerine gelmiş olanlar için alma verme. Hani dünya kurmak için belki maddi tamamlanmayı bekledi. Ben artık dünyamı tamamlıyorum. Mutlu sona ulaşıyorum. Ne olursa olsun o mutlu sonu göreceğim diyen birisi var. Ya da hak edene hak ettiğini vereceğim. Çok böyle ölçüp tartmış ama artık tamamlanacağım diyen birisi var. Ay sizinle ilgili enerjiyi çok merak ettim. Bir taraftan da korkuyorum. Yani kendi güncelinde çok pozitif verdi. Attı. Hem de iki tane. Nereye attı? Buraya attı.
Birileri bu kişiyi çok pohpohluyor arkadaşlar. Yine ara ara böyle enerjiler geliyor. Egosunu yükselten birileri olabilir. Yine aşıklar kartı, bakar mısınız? Bilinç altında aşk sizsiniz. Bakın şöyle göstereyim. Ama bu kişi değişik geldi. İkizler etkisi de çok fazla. İlla ki o burç olması gerekmiyor arkadaşlar. Doğum haritasında vardır ama ikizler enerjisi biraz değişken enerjidir. Onu da söyleyeyim. Bir dediği diğer dediğini bazen alınmasın ikizler izleyen arkadaşlarım, doğum haritası da önemli. Fakat hani yani kartlar, şunu da şöyle alacağım. Sizinle ilgili ne durumda bu akşam? Size çok tavırlı. Ben hayatımı yaşıyorum diyor. Sen olsan da olmasan da kendini göstermeye çalışıyor. Beni de sevenler var diyor. Ama geceleri de uyku uyuyamıyor. Evet. Şu an bu akşam sizinle ilgili ne durumda? Sizi çok beğeniyor aslında. Size hayran. Siz tavır takındıysanız o da kendince size tavır takınmaya çalışıyor. Sana da ihtiyacım yok. Ben de kendi dünyamda mutluyum. Sen olmasan da mutluyum. Veya yani şu an için dediğim gibi bir beklentisi gerçekleşmiş olabilir. Kendi özgüvenini yerine getiren bir durum olmuş olabilir. Bundan bahsediyor ama sanmayın ki sizden vazgeçmiş. Size hayran birisi var ve sizinle ilgili planları var. Plan yapan birisi var. Ancak, ancak çok bakın Kılıç Kralı'nın deste altında görmüştüm. Soğuk mantık çalıştırıyorum artık diyor. Sana karşı mantık çalıştırıyorum diyor. Burada zamana bırakılan bir süreç var. Seninle ilgili süreci zamana bırakıyorum. Soğuk enerjiler var. Mantık enerjisinde e, yani sebebine bir bakalım. Neden böyle söylüyor? Ya diğer karttan alacaktım. Artık sınırlama. Çünkü siz onu sanki kendi sınırlarınıza yaklaştırmıyorsunuz. Ya da şunu diyor, zaten benim dünyam var. Ben dünyamda, kendi dünyamda mutluyum. Veya er geç zaten o mutlu sona ulaşacağız formatı var. Ama en çok aldığım, siz sanki bir sınır çizmişsiniz. Bazen dünya kartında Satürn etkisi vardır. Kendi sınırınıza onu sokmuyorsunuz. Bundan kaynaklı bu kişi de size karşılık veriyor gibi bir enerjisi var.
Ne durumda dediğimde bakın, savunma alanı geliştirmiş birisi var. Kendini geriye çekmiş birisi var. Artık geleceğime bakıyorum diyor merkezinde. Geleceğime bakıyorum. Ama bir, bir şeyleri ispat etmeye çalışıyor sanki. O enerjiyi çok aldım ben. Tavır enerjisi var burada. Ay yine tılsım dokuzlusunu verdi. Çünkü siz çok hoşsunuz, güzelsiniz. Ona ihtiyacınız yok. O da kendini bu şekilde yansıtıyor. Evet. Ne durumda dediğimde burada bir hayal kırıklığı var. Ve bunu bitirmek istiyorum. Seninle ilgili hayal kırıklığı yaşadım. Bunu bitirmek istiyorum. Çok kararlıyım. Artık kontrolü ele alıyorum dedi. Burada bir imparator var. Ya da iyi, yani farklı iyi tarafından bakarsak sizi hayal kırıklığına uğratmıştır. Artık bunu bitirmekle ilgili bir karar mı alacak? Yok arkadaşlar, kendi yani kendi bir şekilde sizinle ilgili bir hayal kırıklığı yaşamış, üzülmüş ve artık bakın daha temkinli, kendini geriye çeken bir enerjisi var. Bununla ilgili çok kararlıyım diyor. Bu tavrımı devam ettirmekle ilgili kararlıyım. Sanki dediğim gibi size kendini ispatlamaya çalışıyor. Size tavır geliştirmiş birisi var. Çünkü bakın şöyle bir uyanış yaşamış. Ön yargılar var. Siz ona ön yargılısınız veya artık size karşı daha ön yargılı, daha temkinli, daha e, böyle kendine sınır koyan bir konuda. Bazıları için gerçek engelleri de olabilir. Elini kolunu bağlayan, fakat ben bu enerjisi beni baydı yani. Sürekli kendini düşünen bencil bir enerji var. Rumi'ye soralım. Hatta Rumi'ye soracağım. Neden böyle yapıyor? Kolektif adına. Üç tane kart alacağım. Aslında belli. Size, sizin tavrınız sizden beklemediği bir şey görmüş sanki. Evet, sizinle bağlantılı. Sizi ser verip sır vermiyorsunuz. Sizinle ilgili bilgi alamıyor. Kendinizi saklıyorsunuz. Geri çekilmişsiniz. O da etkiye tepki gibi. Bazılar için anne ile ilgili bir sorun var. Anne giz-, gizlilik konuları var burada. Gizlenen bir anne veya anne ile ilgili bir sorun, konuşulmamış bir sorun olma ihtimali de olabilir ama siz aslında gerçeği biliyor musunuz? Zevkler ve hoş şeyler ruh içindir. Tüm renkler benim içindir. Yani bu kişi sizinle hiç şey olmasın. Siz ona üzüntünüzü söylemeyin, suratınızı asmayın, derdinizi anlatmayın. Hep onu mutlu edin. Ben odaklı birisi. Bunu yapmıyorsanız, biraz kendinizi çektiyseniz bunun etkisi de var. Ama en önemlisi de neden? Diğer kişilerin etkisi de var. Diğer kişilerden kaynaklı can, ya, canı yanmış veya üçüncü kişilerden kaynaklı bu tavrı da sergiliyor olma ihtimali var. Size tavsiye alacağım arkadaşlar.
Çünkü şey bir enerji. Ağır bir enerji verdi. İkili ilişki tiplerinde olanlar için. Bir bilge iki dünya içinde rahmettir. Yani burada biraz aziz kartı. Siz aslında olgun bir ruha sahipsiniz. Onu çok iyi tanıyorsunuz muhtemelen. Bilge bir yapıya sahipsiniz. Siz bakın şuradaki doğru. Siz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Aslında nasıl bir tavır sergileyeceğinizi e, biliyorsunuz arkadaşlar. Hatta bu konuda dua, duayen olmuşsunuz. Şunu diyenler bile var. Sağ olsun beni duayen etti diyenler de var. Artık e, o kadar şey yaşadık ki e, beraber veya o kişi bana o kadar çektirdi ki duayen oldum diyenler maalesef. Aslında siz biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. O kişiyi de yönlendirecek olan sizsiniz. Üçlü diğer ey seçilmiş olan. Arkadaşlar bu kişiyi kaderinizi bu kişinin belirlemesine asla izin vermeyin. Zaten zorlu ilişki tipleri, kendi kaderiniz olun. Bazen de biraz akışa bırakın. Müdahil olmayın bu kişiye. Bu kişi ne yaparsa yapsın tepkisizlik en güzel tepkidir. Şu anın enerjisinde zaten. Ay evet. Kapatmaya çalıştım. Evet, ne diyelim, hayırlısı olsun arkadaşlar. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.